Merhaba sevgili arkadaşlar. 3D Yayınları bölüm 2 test 29 birebir ÖSYM tarzındaki testlerimizi çözeceğiz şimdi. Bunları tek tek çözmeyi planlıyorum size. Şimdi birinci sorumuzla hemen başlayalım. Birinci sorumuzda arkadaşlar yapmamız gereken şey nedir? Bakalım, bir dikdörtgenimiz, bir üçgenimiz var ve AK KC eşit. Yani LK'nın hemen orta taban olduğunu gözlemlememiz gerekiyor. İçeride dikdörtgeni hemen bakın, bu bir benzerlik sorusu. Ben tanıyorum bu soruyu. Şöyle yapalım isterseniz. Mesela buradaki açıya alfa diyelim. Şurası beta olsun. Alfa artı beta 90. Büyük üçgene bakalım. B açısı alfa. Burada 90 derece var. Dolayısıyla C açısına beta yazarız. Alfa artı beta 90'dan. Ondan sonra KFC üçgeninde şuraya da alfa yazmamız gerekir. Ve LBE ile KFC'yi birbirine benzeteceğiz arkadaşlar. Bakın şimdi buraya A diyelim isterseniz. Hemen alfanın karşısı A'nın. Bu BLE üçgeninden başladım. Buradaki alfanın karşısı 9'a oranı. KFC üçgeninde 9'a oranı. Sonra tekrar döndüm. Beta'nın karşısı 4'ün. Buradaki beta'nın karşısı A'ya oranından A kare 36'dan A'yı ne bulduk? 6. Yerine yazalım arkadaşlar. Bakın A 6 ise yazdık. Bize dikdörtgenin çevresi soruluyor. Kısa kenarını bulduk. Uzun kenarı lazım. LK'ya x dersek bakın parçanın bütünü oranı, dikkat edin. EF de x'tir. Dolayısıyla BC uzunluğu 2x olmalıdır. Yani 2x 9 artı x artı 4 olacağından x'i 13 olarak buluruz. Hemen yazalım. X'i 13 bulduk. Demek ki kısa kenarımızda, özür dilerim, uzun kenarımızda 13'müş. 13 artı 6 19 yapar. 2 katını alırsak 38 yapar. Doğru cevabımız Adana olmalıdır diyoruz.